Ebru merhaba. Bak hayvanlar nasıl katledilmiş. Bunlara bugün denk geldim. Bir tane de sağ arka bacağından vurmuşlar. Bir köpek var. Tutamadım onu da. Ne yapayım bilmiyorum ki. Komple hayvanları katletmişler. Büyük bir ihtimal avcıların işi. Bak bak. Şu hayvanlara bak. Bak nasıl katletmişler. Görüyor musun? Of of! Ne istediniz bu hayvanlardan? Ne istediniz bu hayvanlardan? Bak görüyor musun? Kafayı yedirecekler bana. Ya. Çok kötü bir durumda. Kıyamam ya. Of! Ebru hale bak Ebru. Hale bak. Kan akıyor hayvanlar. Görüyor musun? Alsancak, Dedebaşı.
Dedebaşı'nın hangisi?
Bilmez.
Allah Allah, geleyim ben senden alayım o zaman yemeği.
He?
Ben senden alayım yemeği.
Ya dedim o silahları diyorum da toprak gibi.
Bunu götürelim ben şeye.